Rüyada mendilci görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Mendilci görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada mendilci görmek. Mendilci rüyada mendilciyi görmek, alim ve bilgili kimseye delalet eder. Bazan da bu rüya, rüya tabircisine veya ambarlara ve ihtiyaç zamanı için saklanan şeylere vakif olan bir kimseye delalet eder. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.